Sevgili seyirciler, lütfen gözlerinizi ekrandan ayırmayın. Seda Üren geliyor.
Aşk tanrısıyla dans ettim dün. Yeni bir can buldum kendi derdime. Suç ortağı oldum serseri kalbime. Bendeki bu değişim hoşuma gitti, tadı da güzel. Dünyama girişin hoşuma gitti, şekli de güzel. Sen benim başıma gelen en güzel şey. Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var. İçimde dört nala, kalplerin koşusu var. Fazla bir şey istemem sevgilim, yanımda uyusun. Biraz da ruhum doysun. Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var. İçimde dört nala, kalplerin koşusu var. Fazla bir şey istemem sevgilim, yanımda uyusun. Biraz da ruhum doysun. Fazla bir şey istemem sevgilim, yanımda uyansın. Biraz da ruhum doysun.
Tebrikler Seda. Bir ağır çekimde görelim seni.
Seda Üren'i trapezde izledik. Özetleyelim. Geçen haftaki gösterisinde bir lady gibiydi. Daha yumuşak, daha romantik bir müzikle gösterisini gerçekleştirmişti. Bu hafta müzik daha hızlı, Seda daha hareketli, havada aşk kokusunu arayan çılgın bir romantik güzeli canlandırdı. Yaptığı hareket açıkça bir bayana göre uç noktada ve daha tehlikeliydi. Provalarda daha heyecanlı, zaten hafta içinde bu yüzden çok canım yandı şeklinde kendi açıklaması da var. Ancak Seda canlı yayında daha kendinden emin, çok çok daha rahat. Ve trapez gösterisindeki hareketler gerçekten çok riskli hareketler ve yürekleri ağızlara getirecek hareketler ve bacaklarıyla aldığı destek kendisini böyle aşağıya salıveriyor. Geçen haftadan farkı daha tehlikeli ve daha riskli. Burada ayaklarıyla yine destek ve kendini sürekli olarak aşağıya bırakıyor Seda Üren.